Evet arkadaşlar, kimya ve enerji ünitesinin 3. kısmıyla devam ediyoruz. Delta H, entalpi, enerji kavramını birçok tepkime için kullanabiliyorum. Yanma tepkimeleri için kullanabiliyorum. Nötrleşme ısısı dediğimde kullanabiliyorum. Çözülme ısısı dediğimde kullanabiliyorum. Yanma ısısı bir yanma tepkimesindeki enerji değişimi olarak ifade ediyorum. Yanma tepkimelerini söylemiştik. Genellikle egzotermik tepkimelerdi. Sadece azot gazının yanması neydi arkadaşlar? Endotermik bir tepkime idi. Nötrleşme demek sulu ortamdaki hidrojen ve OH iyonlarının H2O vermek üzere reaksiyona girmesi demek. Biz şunu şöyle genelliyorduk. Asitler ve bazların tepkimesinde tuz ve su oluşumu, özellikle suyun meydana gelmesi nötrleşme tepkimesiydi. Yine bu tepkimelerin ısı değerlerini ifade ederken delta H entalpi kavramını kullanabilirim. Nötrleşme tepkimelerim egzotermik tepkimelerdir diyorum. Çözünme ısısı bir maddenin çözünmesi sırasındaki ısı değişimi. Çözünme olayı arkadaşlar endotermik ya da egzotermik olabilir. Birazdan bunu bir grafik üzerinde, bir tablo üzerinde ifade edeceğiz. Net anlaşılsın diye endotermik ya da egzotermik olabilir. Şimdi arkadaşlar bağ enerjisi kavramımız var. Yani bir bağın oluşması ya da bir bağın kırılmasındaki ısı değişimini yine delta H ile ifade edebiliyorum. Özellikle iki atom arasındaki kimyasal bağı kırmak için gereken minimum enerjiye bağ enerjisi diyorum. Burada iki tane olayımız var. Birincisi bağın kırılması olayı, ikincisi bağın oluşması olayı. Bağı kırmak için arkadaşlar ısı vermem gerekiyor. Yani ısı alması gerekiyor. Endotermik bir olay. Bağ oluşurken de dışarıya ısı açığa çıkarıyor. Yani egzotermik bir olaydır diyorum. Sorularda özellikle ısıyı yazmayabilir arkadaşlar. Baktığımızda bağ kırılmış mı, bağ oluşmuş mu anlamam lazım. Bakın H2 molekülü neye dönüşmüş? İki tane H atomuna dönüşmüş. Yani ben burada hidrojenler arasındaki bağı ne yapmışım? Kırmışım. Bağın kırılması olduğu için nedir? Endotermik bir olaydır. İki tane oksijen atomu neye dönüşmüş? O2 molekülüne dönüşmüş. O zaman burada ne yapmış? Bağ oluşmuş. Yani ısı açığa çıkaracaktır. Nasıl bir olaydır? Egzotermik bir olaydır diyoruz. Bu enerji ne kadar büyükse bağın sağlamlılığı ve kararlılığı da o kadar büyüktür diyorum. Şimdi bana delta H hesaplatırken bağ enerjilerini kullanarak da delta H değeri hesaplatacak sistemlerimiz. Bu yüzden dikkat etmem lazım. Soru atomlar arasındaki bağ enerjisini vererek mi bize delta H hesaplatıyor, yoksa bileşiklerin delta H değerlerini vererek mi tepkimenin toplam entalpi değerini hesaplatıyor? Eğer atomlar arasındaki bağ enerjilerini vererek tepkimenin delta H değerini soruyorsa arkadaşlar, tepkimenin delta H değerini bulurken kırılan bağlar eksi oluşan bağlar diyeceğiz. Yani tepkimeye girenlerdeki bağlar kırılmalı ki ürünler ne yapabilsin? Oluşabilsin. Ne yapacağız? Girenlerin toplam delta H değerinden Ürünlerin toplam delta H değerini çıkaracağız. Bakın bileşik verildiğinde grafik sorularında her zaman ürünler eksi girenler yönteminden delta H buluyorum. Fakat bağ enerjileri verildiğinde girenlerden ürünleri çıkarıyorum. Bunlara dikkat etmem gerekiyor. Hemen örneğimizi inceleyelim. Bakın atomlar arasındaki bağ enerjisini vermiş. Bize tepkimenin delta H değerinin kaç kilojül bölü mol olduğunu soracak. Tepkimemiz bu. Ancak burada da türler arası etkileşimler konusunda anlattık. Bu bileşiklerin Lewis yapısını açık bir şekilde yazabiliyor olmamız gerekiyor. H2O'yu yazalım hemen. Oksijen 6A grubundaydı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hidrojenleri bağlıyorum hemen. Artı ok işareti çiziyorum. Hidrojen molekülümüz artı 1 bölü 2 tane arkadaşlar ne var? Oksijen molekülümüz var. Oksijende Lewis yapısı bu şekilde. Zaten bunları öğrendik, biliyoruz. Şimdi tepkimenin delta H değerini hesaplarken ne yapıyorum? Girenlerin toplam delta H değerinden ürünlerin toplam delta H değerini çıkarıyorum. O halde girenlerin toplam delta H değerine bakalım. Nasıl bakıyorum? Hemen enerjilerine bakıyorum. Bakın OH bağlarım var. Kaç tane OH bağım var? 2 tane OH bağım var. Unutmuyorum. O zaman diyorum ki 2 çarpı OH bağımın enerjisi kaçmış? 464. Yazdım. Eksi ürünlere gittim. Ürünlerde hidrojen hidrojen bağım var bir tane. Hidrojen hidrojen bağımız 436'ymış yazıyorum. Artı 1 bölü 2 tane de ne var elimde? Oksijen oksijen bağımız var. Bakın enerjisini burada vermiş. 498. 498'de yazdım. Gerekli matematik işlemlerini çok dikkatli bir şekilde yapmam gerekiyor. Buradan gerekli işlemleri yaptığımızda arkadaşlar tepkimenin delta H değeri 243 kilojül bölü mol gelmiş olacak. Bunu unutmuyorum. Bu şekilde bağ enerjileri verildiğinde tepkimemin delta H değerini bulabilirim. Bazı sorularda bu Lewis yapılarını yazmamıza bile gerek olmuyor. Açıkça bağları veriyor. Burada özellikle bağları doğru bir şekilde sayarak işlemlerimizi yapmamız gerekiyor. O halde devam edelim. Şimdi tüm tepkimeleri şöyle bir tabloya yerleştirecek olursak, acaba endotermik midir, egzotermik midir dersek, şu tablo aklımızda olsa bile bize birçok soruyu çözerken muhakkak faydası olacaktır. Şimdi gelelim oluşum ısısı acaba endotermik mi egzotermik mi? Oluşum ısısı arkadaşlar endotermik ya da egzotermik olabilir. Tepkimenin türüne göre bu durum ne yapacaktır? Değişecektir. Yanma ısısı. Demiştik ki yanmaların tamamı egzotermik. Sadece N2'nin yanması arkadaşlar nedir? Endotermik bir olaydır diyoruz. Unutmayacağız. Yani tüm yanmalar egzotermiktir cümlesi yanlış bir cümle. Azot gazının yanmasını unutmuyorum. Endotermik bir tepkimedir diyorum. Nötrleşme neydi? Egzotermik bir tepkimeydi. İstisnamız yok. Çözünme ısı alarak da gerçekleşebilir, ısı vererek de gerçekleşebilir.
Erime. Şimdi hemen şu soruyu soralım. Erime gerçekleşirken madde ne yapması lazım? Isı alması lazım. O zaman endotermik. Donarken dışarıya ısı verecek. Egzotermik. Buharlaşırken yine ne yapması lazım? Isı alması lazım. Endotermik. Yoğuşurken ne yapacak? Dışarıya ısı verecek. Egzotermik. Ne demiştik? Bağı kırmak için ısı alması gerekiyor. Endotermik bir olay. Oluşurken ısı açığa çıkaracak. Ne diyoruz? Egzotermik bir olay diyoruz. Bu genellemeleri unutmayacağız. Soruları bu şekilde ne yapmış olacağız? Çözmüş olacağız. Şimdi devam edelim. Geldik reaksiyon ısılarının toplanabilirliği arkadaşlar. Hess yasamız. Şimdi kimyasal bir tepkime birden fazla tepkimenin toplamından elde ediliyorsa arkadaşlar ben bu tepkimenin delta H değerlerini toplayarak istenilen tepkimenin delta H değerini bulabiliyorum. Fakat istenilen tepkimeyi bulurken tepkimelere herhangi bir işlem yapmışsam bunları delta H değerlerini uygulamam lazım. Yani nasıl? Birincisi, eğer tepkimeyi ters çevirmişsem delta H'a ne yapıyorum? İşaret değiştir diyorum. Ya da bu tepkimeyi herhangi bir sayıyla çarpmışsam, herhangi bir sayıya bölmüşsem aynı işlemleri delta H'da ne yapıyorum? Uyguluyorum. Tepkimeleri taraf tarafa toplamışsam en son durumda o zaman delta H değerlerini de topluyorum. İstenilen tepkimenin delta H'ını ne yapmış oluyorum? Bulmuş oluyorum. O halde bununla alakalı hemen bir örnek çözelim. Bakın iki tane tepkime vermiş. Bu tepkimelerden yola çıkarak istenilen tepkimenin delta H değeri nedir? Bunu bulalım. Şimdi burada önemli olan şey tepkimenin girenlerinde kim var? Oluşan ürünlerde kim var? Bunlara göre yukarıdaki tepkimeleri düzenlemem gerekiyor. Ama ortak olan elementlerimiz varsa ya da bileşiklerimiz bunlardan gitmeyeceğiz. Örneğin kükürt katısı tepkimenin girenlerinde. Bakıyorum burada da girenlerinde problem yok. O zaman ben bu tepkimeye hiç ne yapmıyorum? Dokunmuyorum. Buraya geliyorum. Oksijen bizim için belirleyici olmuyor. Çünkü her iki tepkimede de oksijenimiz var. Devam edelim. SO3'ün ürünler kısmında olmasını istiyorum. Bakın ikinci tepkimenin girenler kısmında SO3 yer alıyor. Bu yüzden bu tepkimeyi ne yapmam gerekiyor? Ters çevirmem gerekiyor. Ters çevirdiğim için ne yapacağım? Buna işaret değiştireceğim. Ters çevirdim. Eksi 98 kilojül. Ben bu tepkimeyi ters çevirdiğimde bakın hemen ters çevirelim. SO2 artı 1 bölü 2 O2 SO3. Ters çevirip taraf tarafa topladığımda bakın SO2'ler ne yapıyor? Sadeleşiyor. S kaldı. Bir tane oksijen, 1 bölü 2 tane oksijen, 3 bölü 2 tane oksijen. Ürünlerde ne oldu arkadaşlar? SO3 oldu. O zaman ben eksi 297 Artı, tekrar yazalım. Eksi 297, ters çevirmiştik. Eksi 98. Bu işlemleri yaptığımızda arkadaşlar eksi 395 kilojül gelmiş olacak tepkimenin delta H değeri. Soru ne kadar karmaşık olursa olsun istenilen tepkimeye bakarak tepkimenin ne yapacağım? Delta H değerini hesaplamış olacağız. Bu konumuz da burada bitmiş oldu. Son kısma devam edeceğiz. Görüşmek üzere.